Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Hamza. Biliyorsunuz zaten Brawl Stars videosunu da çekmiştim. Ana e, abone olursanız çok sevinirim. Şimdi ikinci videoma başlıyorum. Free Fire oynuyoruz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen yanımda kuzenim var. Kuzenim.
Merhaba arkadaşlar, kuzenime abone olup onu sevindirebilirsiniz. Tabii bu size bağlı bir şey.
Evet.
Oğlum yemiyoruz mu bunları?
Abone olmasanız da çok sevinirim.
Kaldırıyor. Burada ye lan. Burada ye.
Abone olursanız olmasanız ee, şey
Yalnız videolara devam etmeliyiz.
beni canınız sağ olsun. Hadi yalnız kurta başlayalım.
Başla.
Başlattım.
Ee, daha da nasıl
O kadar canım kuzenim çok sevdiğim için onu canım kuzenim diye kaydettim gördüğünüz gibi burada. Spider-Man hareketleri falan yapıyor.
Ne?
Ben de maalesef. Şunlar ne kadar çok pahalı ya. Çok sevdim ben bunu.
Arkadaşlar biz bunları yeneceğimize hiç inanmıyoruz ama bakalım.
Yeneriz ya. Ya en iğrenç silah seçtiler, görüyor musun ya? Geldim geldim.
Tabanca geçilir mi ya?
Aa, adam burada. Biraz kötü oynuyor olabilir. Öldürdüm.
Bir kişi daha var. İşaretledim.
Gördüm.
Bomba atıyorum.
At, benim bombam bitti.
Yok yok, bir yere arkadan. Arkadan git arkadan. Ben geliyorum. Öndeyim ben. Kaçmasın.
Allah. Adam burada.
Biliyorum.
Öldüm ben, sen öldürürsün. Hadi hadi adamsın, hadi hadi. Adamsın. Canım kuzenim ya. Çok seviyorum. Silah ama iğrenç. Hayatımda en sevmediğim silahlardan biri. Adam buradan birisi geliyor.
Arkadaşlar bu arada ne tür videolar atalım? Nasıl şeyler isterseniz onu da yorumlardan yazabilirsiniz. Biz burada adam öldürürken siz de bir abone atın onları.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Tekrar söylüyorum çünkü atmayın.
Ah. Evet ya.
bir milyon abonede belki Hamza yüzünü gösterebilir.
Evet.
Bu ona kalmış.
Hemen ben seçiyorum.
Belki daha güzel videolar da gelebilir şimdi.
Evet.
Günde üç video çekmeyi düşünüyoruz.
Evet. Her oyunlardan çekeceğim. Roblox, Brawl Stars. Brawl Stars ve Free Fire çektim. Şimdi sıra Roblox'a gelecek.
Hamza ikisi burada.
Geliyorum. Birisi burada.
Birisi arkamda.
Gördüm.
Öldürdüm birisini. Diğeri yanında mı? Geliyorum.
Allah.
Nerede?
Adam öldürüyordum, öldürdü ya.
Nerede nerede? Aha gördüm.
Orada. Dikkat et. O adam biraz güzel oynuyor ya. Zıpla zıpla.
Ah be.
Arada sırada zıplamamız lazımdı. Bak bir de hareket yapıyor. Arkadaşlar pardon, arada sırada ağzım bozulabiliyor.
O nasıl hareket? Şöyle yapacaksın.
Bak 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 bak. Spider-Man. Arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz oyunlar ne?
Şerman da çok iyi.
Yorumlarda yazın. Benim adım Bomba. Ananı! Ay pardon arkadaşlar. Oy!
Dur.
Adamsın.
Ben ben şöyle yapacağım şöyle.
Yap lan.
<laughs> Öyle değil, böyle yapılır.
Şimdi M P kırk seçti. M P kırk güzel ya, ben seviyorum onu.
Hamza ablanın bilgisayarından çeksene video.
Ölse de ben güzel. Oo güzel silahlar. M P kırk oyna ya.
Bence güzel değil. M P kırk biraz güzel.
Adam şuradan çıkacak.
Diğeri de şurada bomba arkamda. Saldım bombayı içine.
Adamsın.
Ölecek, az kaldı. Öldü. Nerede? Aha orada. Sis bombası bir yollayayım ben. Çok uzağa gitti ya. Heh. Nerede?
iki yüz doksan beş vurdum adama. Kafadan.
Bundan sonra bir video daha çekeriz ama tabii ki biraz dinlenip dinlenip yavaş yavaş.
Evet.
Sürekli aynı anda video gelmez.
Birazcık zor olur.
Yarım saatte bir video.
Evet. C V D al, C V D güzel ya. Adam.
Öldürdüm. Diğeri nerede? Diğeri oyundan
Ana diğer oyundan çıkmış. Tamam da.
Oo evet, güzel silahlar seç.
Seçtim de sana göre güzel, bana da güzel.
A V M seçseydin şuradan kafalarını bir koyardık.
A V M boş ver almayı.
Kesin buradan gelecekler bak, iyi izle.
Belki daha çok e, kişi olarak da video çekebiliriz.
Evet.
Bir on on beş kişi.
Hep böyle aksiyonlu videolar. Arada sırada üzücü anlarımı da verebilirim size. Şimdi ekip çarpışması oynayalım mı?
Ekip çarpışması aç bakalım. Ee, siz eğer bizimle Free Fire oynamak istiyorsanız isimlerimizi
Evet. Adınızı yorumlara atabilirsiniz. Arkadaş olup oynarız.
evet atın. Ya da biz bir videoda isimlerimizi gösteririz. Şu an siz gerçek isimlerimizi görmüyorsunuz. Bu takma isimlerimiz.
Evet. Allah pardon, Battle Royale seçtim. Ekip çarpışması şöyle seçelim. Şimdi arkadaşlar bakın, benim ismim Engin iki F dört.
Ne yapıyorsun?
Onun ismi de Babi on beş kırk beş Adre. Ben onu canım kuzenim diye kaydettim. Çünkü çok seviyorum. Hazır ver.
Tamam, veriyorum. Ödülleri biraz alayım. Sen de arada ödülleri al da.
Ben de alayım şimdi.
Veriyorum.
<laughs> Tam aldım, başladı oyun. Şansa bak.
Kamerasını düzeltemiyor muyuz ya?
Neyin kamerasını?
Oyunu daha iyi bilenlerle bu arada V S atmayı düşünüyorum ben.
Evet. Yani çok bizimle oynamayı düşünmeyin çünkü mahvederiz sizi.
Bakalım kim kimi yenecek. Kendimize güveniyorsanız gelin.
<laughs> Evet. Like atıp kendinizi güçlendirebilirsiniz yani. Ben sizi yenerim falan cesurlukla yapabilirsiniz. Abone olup like atıp.
Bu arada sizce kim daha iyi oynuyor siz söyleyin. Yani ben söylemeyeceğim şimdi. Ben biliyorum kimin daha iyi oynadığını.
Bir numara kuzenim.
Yorumlara yazın.
İki numara benim arkadaşlar.
Yorumlara yazın ya söyleyeyim.
Ha. Gel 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 gel. iki vs bir atıyorum galiba.
Öldürüyorum. Gel gel gel.
Oğlum burada üç kişi var. Üç kişi var.
Ölüyorum. Adam var, öldür onu.
Ne atıyorum lan burada?
Öldür. Beni kurtar, beni kurtar, beni kurtar.
Neredesin ha?
Bir adam daha var orada. Sana dedim adam.
Şansa bak ya.
First blood.
Oynuyormuşuz lan. <laughs> Ama ben senden daha güzel direndim. Haberiniz olsun.
Hı hı.
M altmış aldım.
Ben sadece sana koşmaya baş, başlayınca artık yardıma gelemedim.
Mantar yiyelim. Mantar güzel güzel benim.
Nerede nerede?
Yokmuş yokmuş. Sen nerede nerede?
Evet evet.
Beni takip edin lütfen.
<gasps> Aa!
Bunların sesini kapat ya.
Evet kapatalım.
Dinlemiyor musun bunları?
Ayıp ya. Tamam kapattım.
Üç kişi burada.
Hani nerede?
İşaretliyorum. Bak ilerideler.
Oha. Oha! Yuh!
İki kişiyiz. Hadi bakalım öldürebilecek miyim?
Bana yardım etti.
First blood.
Öldük ya.
Ee, arkadaşlar kanalı Hamza
Ee,
Triple kill.
Yavuz YouTube'dan bakarak abone olun siz de.
YouTube'dan bakarak abone olun.
Bakalım onlar abone olacak mı?
Hı hı.
Merhaba.
Evet şimdi hemen.
Küçük kuzenimde.
Evet. Şu mantar falan alalım. Evet ben bizon aldım. Bizon hoşuma gidiyor benim, hoşuma gidiyor.
Ya kendi kuzenle de oynarsın belki.
Evet. Maşallah benim bir sürü kuzenim var. Sen bayıldın mı?
Bayıldığım adam birisi burada.
Tamam can dolduruyorum ben burada. Geliyorum yardıma.
Aha birisi.
First blood.
Öldüm be.
Vazgeçe basıyorum ben.
Ben basmayacağım.
Double kill.
O da öldü.
Ace.
Öldüm ya.
Oynamamız lazım Hamza ya.
Evet ne kadar kötü olduk ya.
üç sıfır.
üç sıfır bu ne?
Ne alayım? Şöyle bir tane X M sekiz alayım.
Hamza hayır, hızlı vuran bir şeyler al ha. O hızlı vuruyor.
M P kırk mesela.
Kendisi hızlı.
Uy, zırh alamadım. X M sekiz ile M P kırk bütün paramı bitirdi.
Manhunt yapalım mı Hamza bir videoda?
O ne? O ne lan?
Mesela Minecraft'ta e, biz üç kişi falan olacağız. Sen kaçmaya çalışacaksın, oyunu bitirmeye çalışacaksın.
Ha. Allah.
Ölmemeye çalışacaksın. Ölürsen kaybedersin.
<laughs> Tamam. Mesela Turkish Bedrooms diye bir oyun var bro. Ee, adı neydi lan unuttum. Roblox'ta pardon.
Roblox'ta oynayacağız daha.
Evet. Anam öldüm. Öldüm anasını.
First blood.
İleride adam var. Ya bayıldım.
Oğlum bunlar ne böyle ya? İşaretleyelim de gelsin öldürsünler bunları.
Ben şu an öldüm izliyorum birisini. Suriye'deki izliyorum.
<laughs> Suriyeli kız.
Pepe Pepe çok üzülüyor. Pepe.
Bana yardım et.
Seni Pepe.
Pepe yardım et ya. Bot musun Pepe?
Buraya amına. Nereye ya?
Şuna yardım et.
Pepe.
Double kill.
Geri zekalı ya.
Hadi vur vur öldür bari hadi. Teke tek. Hadi hadi arkan.
Hadi.
Hadi adamın şeyi var, koş Pepe. Öldür öldür.
Double kill.
Yes.
Aferin ben Pepe'ye.
Aferin lan Pepe.
Pepe çok üzülmüyor. Pepe çok mutlu.
Evet. <laughs> Oğlum biz niye böyle kötü oynuyoruz lan? Biraz kendimizi güçlendirelim. Şöyle bir X M sekiz alayım. Sonra şu, şu, şu.
Acaba arkadaşlarımızın bazıları buralarda mıdır?
Arkadaşlar bende mesela Stumble Guys diye bir oyun var. Size oradan da video çekerim ben.
Tamam, o ne?
Çok güzel bir oyun.
Güzel mi?
Evet.
Ben de tamam oynarız.
O da böyle şey gibi, obi gibi.
Oğlum.
Obi'nin ne olduğunu biliyorsunuzdur.
Yaptım da işte niye abi diyorum.
Adını unuttum.
Adam var. Oha ya, adam ölmedi gitti gitti.
Canım otuz sekiz.
Pepe.
Aa, bizim adamlar öldürüyor ya.
First blood.
Tamam iyiyiz şu an, herkes kendi.
Hemen şöyle
Kırmızılar ki.
ufuk aşısı da alalım. Bak bir tane ufuk aşısı attım yere, alabilirsin. Gel.
Aldım aldım. O bende vardı ya.
Hmm, tamam.
Pardon.
Ne olur ne olmaz koydum oraya.
Gitti.
Uy, çok güzel bir atlayış yaptım bu arada.
Adam çok pis vurdu. Öleceğim.
Yardıma geldim. Öldürdüm.
First blood.
Ben de birisini aldım.
Kar çok güçlüymüş.
Can basıyorum.
Tamam.
Acaba nasıl oyunlar oynasın? Ee, sen fark etmedim. Bu videoda biraz şeyi de
Ama zıplayarak birkaç... Yok öyle falan.
arkada bayıl.
Double kill.
Çok güzel oynamaya başladık şimdi bak. Topladık.
Bak en çok leşi alan bendim, gördün mü?
Görmedim. Şimdi ufuk aşısı alayım yine.
Arkadaşlar inşallah o kadar çok kişi göndermez. Sonra diğerlerine şey yapmadım diye üzülmesinler yani.
Hı. Allah, gözüme bir şey kaçtı.
Diğerleriyle oynamadım diye.
U S P'yi bıraktım bir haftayı. Ben yirmi aldım.
Çok çekerim hocam.
First blood.
Yukarıda çok güzel bir kişi vardı, öldürdüm.
İHA harekete geçti.
A V M'li ama.
İHA attım ben.
Ya.
Evet, İHA yolladım.
Diğer adamlar nerede? İki kişi var daha. Hiç ses de vermiyor. Aha. Biliyorum sizi.
Geliyorum.
Buralarda adam. Ölüyorum. Buradaymış. İşaret.
Double kill.
Bakalım kardeş.
Öldüm ya.
Triple kill.
Hadi Pepe.
Hadi lan Pepe.
Pepe çok üzülmüyor, mutlu olsun.
Oğlum Pepe ya. Sen yapacağın
Ace.
Pepe ya.
İnşallah oyun bitmemiştir. Of ya.
Ben miyim bu?
Sen.
Beş kişi öldürdüm.
Evet sensin. Canım kuzenim benim. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.